Arkadaşlar merhaba. Yüzer Hidroponik Tarım'dan iyi yayınlar. Görmüş olduğunuz hobi setimizde kış aylarında birkaç bilgi vermek istiyorum. Hobi seti olarak kullanmak isteyen, yapmak isteyen bahçesinde, arsasında veya bu şekilde benim gibi balkonunda hobi seti olarak marul veya yeşillik üzerine yetiştiricilik yapmak isteyen arkadaşlara birkaç bilgi vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz hava durumu bozuk ve kış aylarında hobi seti olarak yapmak isteyen arkadaşlara A ve B besini ve pH derecesini, ölçümlerini anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz elimizde bir adet EC değeri bulunmaktadır. Ölçüm aleti. Bir adet pH ölçer bulunmaktadır. Bu EC değerini topraksız tarım görmüş olduğunuz şuradaki hobi setinin içerisindeki suya koyduğumuzda kış aylarında 13 ve 15 aralığında olmaktadır. Bunun yanı sıra pH ölçümümüz her zaman standarttır ve 5,5 ve 7 ölçüm alanında bulunması gerekmektedir. Görmüş olduğunuz şu besinlerimiz A besinimiz bulunmaktadır. B besinimiz bulunmaktadır ve pH olarak bulunmaktadır. Bu pH ölçerimizi sadece pH suyun içerisindeki ölçüm yapabilmesi için asitik bir asit döküp pH'ımızı azaltabiliriz. Görmüş olduğunuz bu EC değeriyle de A ve B besinimizi bu iki aynı şekilde iki tane besinimizi aynı şekilde mesela A besininden 20 milim koyduysak B besininde 20 milim koyarak ölçüm yapmamız gerekmektedir. Birkaç kez daha bunu belirtmek istiyorum. EC değerimiz kesinlikle kış aylarında şu görmüş olduğunuz hava durumuna bakarak kış aylarında kesinlikle ve kesinlikle 13-15 aralığında yani 14 olması gerekmektedir. pH'ımız da standart 5,5-7 arasında olması gerekmektedir. Şimdi hobi setimizi göstermek istiyorum size. Görmüş olduğunuz bu hobi setimizde devir daim yöntemiyle suyumuz devam etmektedir. Şu an 19-20. gün Bu güne gelmiş bulunmaktayız ve görmüş olduğunuz marullarımız gayet sağlıklı bir şekilde büyümesine devam ediyor. Normalde bu aylarda, bugünlerde bunların büyümesi daha da verimli olması gerekiyordu. Çünkü normalde yaz aylarında daha çok büyümesi, gelişmesi güneşten dolayı sağlanmaktadır. Ama kış aylarında olduğu için bu büyüme biraz daha düşük vaziyettedir. Çünkü güneşimizi görmüyoruz. Şu an havadaki gördüğünüz bulutlar gibi güneşimiz olmadığı için ve soğuk olduğu için gelişme biraz yavaş ilerlemektedir. Görmüş olduğunuz marullarımız açılmaya devam etmektedir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Tamamen gelişime devam etmektedir. Bunun kökünü de göstermek istiyorum. Bakın bu mesela marulumuzun kök gelişimine bakalım. Gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tahmini 35-40 günde bu marul hasadını gerçekleştirebiliriz. Zaman içerisinde güneş de çıktıkça bunların gelişimi devam etmektedir. Arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. Hobi setinde bu videoların devamını görmek için lütfen bize abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi yayınlar.